Ondan sonra işlerine gireyim, oradan yapılanma yaparım. Şimdi sen bunu geçiyoruz. Kadın eşya çamaşırını reklam yapan, banka reklamını yapan, 10 Kasım'da sen olmasaydın bugün biz yoktuk diye gazetene reklam yapanın gazeteyi Resulullah'ın eline veriyorsun. Bu zamanda peygamber olsaydı bu gazeteyi okurdu. Ve 5 kişi abone yaparsan sana ümre sevabı var diye dine ve edille-i şeriye ihanet ediyorsun. Kemalizmin siyasal oluşumu olan CHP'ye, etbaına din adına dinsizleri desteklettirip dine hizmet dettiriyorsun. Sen onunla beraber olduktan sonra peki seninle beraber olmakta gay kim olacak, kim kaldı? Bak ne diyor? Ha bu lafımı duyan ne yapacak biliyor musun? İki türlü diyecek, iki türlü insan çıkacak.
Siz karşıt mısınız?
La ilahe Rabbi olanlar, illallah Rabbi olanlar. Yani diyor ki وَلَا تَرْكَنُوا اِلَى الَّذِينَ زَلَمُوا فَتَمَسُّكُمُ النَّارِ. Değil taraftar olana, zulme değil taraftar olana. Diyecek ki sen zaten karşıydın da. Ondan. Peki Allah da mı karşı? Ha ne yapacak? Eğer sen hakikaten Allah ilahınsa dur hele bir bakayım ya, doğru mu okuyor, oradan okuyor mu? Mektubat 300 mü? Kendisi mi uyduruyor? Diyor ki zulme değil yalnız alet olanı ve taraftar olanı, belki etna bir meyil edenleri. Etna küçük bir meyil yaparsan oraya, küfre, zulme, din düşmanına, Allah düşmanına dehşetli ve şiddetli tehdit ediyor. Çünkü rizayı küfür, küfür olduğu gibi rizayı zulme riza dahi zulümdür. Ne yapar biliyor musun? <laughs> Hizmeti anlamamış. Peki sen hizmeti karşı kime karşı yapacaktın? Zulme, küfre, inkara karşı. Onunla beraber oldun. Kimse kalmadı ki. Tebliğ kime yapacaksın? Ve senin varlığın zaten bunu düşman addettiğindendir. Peki münafığın tarifi nedir ki? Münafık iki kafalı mıdır? Münafık bizim gibi bir kafası var, iki kolu var, iki ayağı var. Kafirin namazı yoktur, dine alenen düşmandır. Münafık ise içimizdedir. 5 vakit namazının üçünü kılar. Peygamber aleyhisselatü vesselam yanında bulunur. Dizinden ayrılmaz. Allah ona 9. surenin 101. ayetinde der ki, ey Habibim ben sana demeseydim, sana vahiy indirmeseydim, sen dahi, dahisi var. Sen dahi anlamazdın o münafığı.
Peki sen kendini bulunduğun cemaatta nasıl bu kadar emin hissediyorsun? Vahiy mi geldi sana? Allah ve Resulüne diyor ki sen dahi anlamazdın. Peki nasıl anlardın? Eylemleriyle ustad koymuş. Yani küfre, zulme, Allah düşmanlarına taraftar olma ile dinsizleri destekleyerek dine hizmet olduğunu kim söylüyor? Sen bununla, bak sen bunu yapıyorsun, suç olmuyor. Ben yaptığını söylüyorum, fitne çıkarıyorsun diyorlar bana. Bak sen eylemini yapıyorsun, ben ifade ediyorum. İftira ediyorsam Allah beni kahretsin, yerin dibine soksun. Eğer böyle yapmıyorsan da ben uyduruyorsam. Biz kimseyi addetmemişiz ama Müslümanı ve cemaati aldatmana da müsaade etmeyiz, kusura bakma. Bu can buraya çıkana kadar bunları demesek niye varız ki?
Aynen.
Efendim fitne çıkarıyorsun. Fitne Hazreti Ömer radıyallahu anh vefatından sonra çıktı. Ve fitne seni boğdu. Fitne boğulmuşsun. Cam simidi atıyorum sana. Sen tutarsan febiha. Elini atar tutarsan febiha. Biz iyi niyetleri söylüyoruz. Ben yaptığını söylüyorum. Sen bunu yapıyorsun. Sen bunu yapıyorsun. Bak.
Müşteri aramaz derken abi hani diyor ya benim vazifem savaşmak, galip ya da mağlup etmek Cenab-ı Hakk'ın kendisine.
Evet, Celalettin Hamza Şen gibi.
Kendi alemimize düşündüğümüzde bizim vazifemiz tebliğ etmek. Hidayet getirmek ya da getirmemek Cenab-ı Hakk'ın vazifesi.
Evet.
Yani onun peşinde koşmamak, müşteri aramamak.
Yani şu, inkisar hayale uğramamak. Yani mesela diyelim ki tebliğ ettik. Şartları tahakkuk etti, tebliğ ettik. Adam sahiplenir ve sahiplenmez. Ama müşteri adına sen dini kırpmak, yani şu, ruhu bırakıp tam cesede göre ruhu kırpmak. Ustad öyle diyor.
Haşa Cenab-ı Hakk'ın vazifesine karışmak gibi de oluyor değil mi abi?
Tabii mesela sen şeriatı tahir etmeye, yani ben insanlara dini anlatacağım diye dini bozmaya hakkın var mı?
Kendi vazifesi.
Bak şuraya bak, mantığa bak. İnsanlara dini anlatacağım diye dini bozmaya, dinsizleri destekleyerek dine hizmet edeceğim diye böyle bir din var mı? Hemen geliyor peşindeki ayet. Birbirinizi ilah edinmeyiniz. Yani kim ediniyor ki? Kim ona Allahu Ekber diye oyuna koyup da secde ediyor? Allah'ın hükümlerine karşı hüküm getirenler. Haddallah. Çünkü ona yes'aidu nasıldı? Yestahbunel hayate dünya alel ahire. Bilerek, severek dünyayı ahirete tercih ettiler. Bir de altında başka bir şey var. O şualarda var. Şualarda. Ondan sonra diyor ki orada dini, ne o kalsın. Yok da burada. Dini bak, dini ve dinler böyle gidip ondan sonra eğri büğrü gösterip kendileri güya Allah bilememiş gelecekte neler yapılacağını, nasıl tebliğ edeceğini. Adam dini tahrip ediyor.
Din tahrip ediliyor, din. Acayip bir şey. Olmayanı din gibi gösteriliyor. Peki böyle bir nesil yetiştirilmeye çalışılıyor. Dikkat edin. Var olan icraata konulmuş fiilleri 1879 tane Risale-i Nur'un mahkemesi, bu kadar katliamları, bu kadar toprağın bu gidipmesine vesile olan bu Sufyan hareketinin mümessilleri olup da siyasi bir icraat yapan bu CHP'yi ki ustad, niye böyle bahsediyorsun? Risale-i Nur'da çok büyük bir mevki kazanmış. Çok yerde geçiyor. Yani bunları CHP'nin halkın şerrinden kendinizi muhafaza ediniz. Bu millet ihtiyarıyla onu başa getirmez. Emirdağ 292'de ikinci gibi çok yerde mevzu edilen bir mevzuyu mevzu etmem suç mu? Kim ne zaman edeceğim ben? Kıyamet koptuktan sonra mı? Bakın bu millet ihtiyarıyla CHP'yi başa getirmez. Bak dindar zannettiğimiz, beni dindar yaşamama vesile olacak cemaat benim karşıt olduğum, karşı olduğum adamla beni bir yaptı. Hurda haş beraber karıştırdı. Bir de buna ikaz edene düşman yaptı. Bana bizi düşman ettiriliyor. Şimdi gidiyorsun CHP ile Kemalizmle bir oluyorsun. Buna karşı olanları da CHP düşmanlığını bırakıp Müslümanları düşman yapıyorsun. Böylelikle de nurculuğu etrafta nurcu lideri gözükerek nurculuğu tahrif ediyorsun. Bir de bunları söyleyenleri düşman addediyorsun. Düşmandır. Fitne çıkarıyor. La fitneyi yaşıyorsun ve yapıyorsun. Milleti aldatıyorsun. Bilerek aldatıyorsun. Çünkü mahkemede diyor ki bilerek yapanın özrü yoktur. Kardeş, <laughs> bu dinin sahibi sen misin? Sana kalsaydı bu din çoktan gitmişti. Çünkü niye? Çok da mahvolmuştuk. Çok da namazımızı terk etmiştik. Çoktan başörtü teferruat olmuştu. Müslümanları yanlış mı hareket ettiriyorsun? Müslümanlara zulmediyorsun. Allah'ın dinini değiştiriyorsun. Haramı helal gösteriyorsun. Ya müşterileri aramaz. Müşteri için o yani şeriatını bozmaz. Şartlarını değiştirmez. Şeriatın iki cenahı var der mektubatta. Hatırladınız? Şeriat demek, bak orada anlatıyor. Şeriatın diyor imani ve ameli cenahları ile şeriat.
Şeriatın iki tane şeyi var. Yönü var. Şeriatın izahı. Ameli ve itikadi. Neyse onu şeyden sonra gösteririm. Şu anda hafızama gelmedi. Hakikata uçmaktır diyor. Ameli ve itikadi cenahları ile. 457. Şeriatın imani ve ameli cenahları ile. Aynı böyle geçiyor. Makamat âli uçmaktır. Şeriat neymiş? İkiye ayrılıyor. İmani ve ameli cenahları. İki ayağı var şeriatın. Bak, şeriatın 457 paragraf 1, 2, 3. Ya devam ediyoruz. İşte şeyde de öyle geçiyor. Lemaat'ta diyor ki ruha göre ceset tanzim edilir. Yoksa cesedi esas alıp ruhu kırpmazlar, kesmezler. Manaya göre elbise giydirilir lafız. Yoksa lafız perestlik yaparak ruh kırpılmaz, yani parçalanmaz. Şimdi insanlara ulaşacağız veya dini anlatacağız diye dinden taviz vermeyi verseydi Resulullah verirdi. Verseydi ustad verirdi. Din alimleri verirdi. Yeni mi çıktı bu şey ya? Onlar gibi yaşayıp, onlar gibi yatıp kalkmak, dine hizmet. Ustad aynı dükkanda satılıyor diyor. İman, küfür vesaire, sıdk ve kizb ayırmasını istiyor Allah. Ayrılsın diyor. Mesela sahabelerin içinde imanı zayıf, itikadı var, imanı yok. Bak, itikat aklidir, iman kalbidir. Bunları ayırt etmek için Allah Miraç usulünü getirdi. Miraç bunların içine bombayı attı Miraç. Miraç sahabelerin en büyük imtihan vesilesidir. Savaştır, açlık değil o. Bir kısmı tak diye itikadı olup imanı sağlam olmayanlar tak diye düştü. Şimdi peki nedir? O sadakatın simgesiydi Miraç. Sadakatın zirvesi de Ebu Bekir çıktı. Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh, bir lambayı yakar mısın? Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh nasıl çıktı? İlimle mi çıktı yukarıya? Dendiğini yaptı. Dedi ki o mu dedi? O dedi. Tamam dedi. Risale böyle mi geçiyor? Kur'an'da böyle midir? Yani edille-i şeriye, kitap, sünnet, icma, kıyas. Ustad diyor ki ben dedim diye kabul etmeyiniz. Mizana vurunuz. Altın çıkarsa febiya. Demir çıkarsa, fulus çıkarsa gıybet, iftira arkasına koyarak bana gönderiniz diyor. Arkadaş biz Allah'ın karşısında başka bir ilah koyamayız ki.
Biz iman etmişiz, Müslümanız. Hadallah, yani Allah'ın dinine karşı başka bir din olur mu? Bizde olmaz ki, o şey Bolu Dağı'ndadır. Kendin pişir, kendin ye yerleri var. Hasan'ın yeri diyor, yazıyor. Müşteriler aramak, müşterileri aramak değil, belki müşteriler hakiki ihtiyacını hissedip ve yarasını tedavisi için. Abi ihtiyacını hissetmiyor. Nerede oturuyor bu adam? Abi Kars'ta, Edirne'deki arsanın fiyatını biliyor. Abi nerede oturuyor? Soruyorum ben. Abi Kars'ta oturuyor, Edirne'de oturuyor. Kars'taki peynirin fiyatını biliyor. Çarşı pazara girdiği zaman domatesin en kalitelisi, en ucuzu hangisidir diye gitmedi, yanaşmadı tezgah yok. İmanımı nasıl kurtaracağım diye şimdi tezgah aramıyor. Domatesi ucuz ve kaliteli bulmak adına gösterdiğin çabayı imanına ve İslamiyetine gösterseydin onda birini, şimdi zirve yapardın. Nasıl teslim oldun? Yemin billah ediyor tezgahtar, gene domatesi güvenmiyorsun. Adam yemin billah ediyor. Sen hemen kapılıyorsun buna. Ya domates ya. Vallahi abi ben 3 liraya aldım diyor. Yalan söylüyor yemin, bir de ticaret aram bu. 3 liraya aldım diyor, 4 liraya vesaire veriyor. Ve 3 liraya aldım, 3 liraya veriyorum diyor. Yemin ediyor bir de yani. Peki ne, inanıyor musun? İnanmıyorsun. Peki domates kadar mı değeri yok şu ahiret senin için ya? Sen kendine niçin değer vermiyorsun? Allah Resulü'nü bile anlamamış. O nurani ferasetiyle Allah diyor ki sen bile bilemezdin, sen dahi bilemezdin. 9. surenin 101. ayeti. Münafığı tanımazdın. Peki münafıklar ne oldu Resulullah'tan beri böyle gelen münafık? Şimdi ne oldular Allah aşkına? Müslüman mı oldular? Neredeler bunlar? İçimizdeler, dışarıda değil. Dışarıda olan kafirlerdir, unutmayın. Cemaatin dışında olanlar, cemaatin içinde kafir yoktur. Cemaatin içinde münafık var, cemaatin dışında kafir var. Çünkü kafir senin gibi gözükmez. Kafir nettir, dopradır. Allah düşmandır. Ezana düşmandır, namaz kılmaz, protesto eder, yapar yani. Münafık senin gibi 9 tane yapar, bir taneyle trende makas değiştirtir sana. Bir tane makas koyar, gittiğini zannediyorsun, makasla başka raya geçti. Arkadaş münafığın ne özelliği var ya? Bak Bakara suresinde 2 tane dinsizlere ayet varken 12 tane ayet münafıklara var. 6 katı. Peki sen kendini nasıl güvende hissediyorsun? Peki bana sor sen, peki sen nasıl hissediyorsun? Ben kitaba sarılıyorum. Müceddide sarılıyorum. Kitabı ne söylemişse kabul ediyorum. En düşük seviyem budur. Gayret etmeye çalışıyorum yaşarken. Buna uymayanı kabul etmiyorum. İstersen bütün insanları sen Müslümana vesile ol. Kitaba uymuyorsan hiçbir değerin yoktur kitaba göre.
Yani zerre kadar Allah Resulüne iman olsa, Allah'a iman olsa, ustadı bilse, bu Müslümanlara acısa, vallahi gidip de bu Kemalizmin simgesi olan CHP şu eliyle ona